Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Demir. Sizlerle bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizlerle bugün Handbrake'i tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Handbrake nedir, ne işe yarar? Handbrake arkadaşlar, videoyu hızlandırmaya çalışır. Mesela şimdi yapalım. Source'ye giriyoruz. Open file yapıyoruz. Folder sakın yapmayın. Yani bilmiyorum da. Herhangi bakalım, masa üstünden bir tane videomuz var. Hemen deneyelim. Hemen şunu açalım. Evet arkadaşlar. Aşağıda peace with bekledik. Read browser'a yapacağız. Hangi dosyaya gideceğini. Ben ne yapacağım? Masaüstü değil. Ne yazsam? Acaba video sadece atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 böyle bir şey sallayın. Evet arkadaşlar. Şimdi ise her şey bitti ve start yapıyoruz. Preparing to encode. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Bunun olmasını bekliyoruz. Bir dakika durun. Bunu bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yeni video çekme programı OBS. Şu anki kullandığım. Bunu yapacak arkadaşlar. İşte böyle stop yapıyoruz. Yani böyle devam edebilirsiniz. Bitiyor. Öyle. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. İzlemeyi ve abone olmayı